Kahramanmaraş'ımız Demokrasi Meydanı'ndayız. Halkımızın nabzını tutmaya devam ediyoruz her zamanki gibi. Yine yoğun bir istek üzerine Cumhurbaşkanı adayınız kim sorusunu yöneltiyoruz değerli takipçiler. Bugün asrın felaketinde kırk yedinci gün, Ramazan ayımızın ikinci günü. Cumhurbaşkanı anketi yapıyoruz yine. Kahramanmaraş'ta vatandaşlarımızın nabzını tutuyoruz. Ayrıca not geçmek istiyorum ki biz bütün röportajlarımızı paylaşıyoruz. Biz ne A partisi, ne B partisi, ne C partisine mensup değiliz. Neyse o, biz tarafsız şekilde kendi kendimizi tanıttığımız için bu yoldan ilerlemeye devam ediyoruz. Bilginiz olsun demek isterim. Gelin birlikte soralım inşallah. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Ondan daha düzgün, daha iyi vatandaşına hizmet eden bir lider olmadığı için.
Olmaz.
Güvenimiz sonsuz. Bu şekilde Recep Tayyip Erdoğan'dan başkasına vermiyoruz yani.
Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Çünkü niye? Vatandaşın tüm sorununu hangi kurumlar olursa olsun her şekilde çözüyorlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Allah başımızdan eksik etmesin. Benim mesela yaşım otuz, benim ömrümden alsın, reise versin. Hiç sorun değil. Ha, hiçbir menfaatim, şeyim yok. Belki zarar görmüşsündür ama Türkiye için en doğrusunu, en iyisini vatandaşlar için Recep Tayyip Erdoğan'dan daha doğru yapanı görmedim. Babamız Süleyman Soylu, abimiz Reis Cumhurbaşkanımız. Başımızdan Allah eksik etmesin. Benden alsın, onlara versin. Hiç sıkıntı değil. Ben sonuna kadar Cumhurbaşkanımın ve tüm AK Partilerin arkasındayım.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Sağ olun.
Allah başımızdan eksik etmesin onları.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Vallahi Tayyip'i destekleyeceğiz gene.
Neden abi?
Neden mi? Nedeni belli ya. Nedeni belli.
Milletvekilliğinde peki abi?
M H P'ye vereceğiz.
M H P'ye vereceksiniz.
M H P'li olarak.
Teşekkür ederiz abi. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim diye?
Tayyip.
Neden?
İyi olduğu için. İyi olduğu için.
İyi olduğu için. Evet. Teşekkür ederim. Alo.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden abla?
Vallahi biz çok memnunuz kuzum. Gerçekten diyorum. Allah bin kere razı olsun. Benim ömrümü de Allah ona versin. Başka bir şey demiyorum.
Tayyip Erdoğan diyor.
Çok güzel çalışmaları var. Allah ömürler versin. Memnunuz kuzum.
Teşekkür ederiz abla.
Teşekkür ederim yavrum. Allah'a emanet olun.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Tayyip Baba.
Neden abi?
Sevdiğimiz için.
Abi Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Biz Tayyip Erdoğan. Maraş'taki sorma Maraş'ta ya. Tayyip Erdoğan.
Aynı dediği gibi yeğenim. Ha, Allah başımızdan eksik etmesin. Öbürküsünün hepsi hikaye.
Recep Tayyip Erdoğan'a vereceksiniz.
Tabii ki.
Milletvekilliğinde abi. Milletvekilliğinde.
Milletvekili artık o anda kısmettir be.
Ha, kısmet.
Ha, o kısmettir yani. He.
Teşekkür ederiz abi.
Başka bir şey deseydin. Benim kırk iki yaşında çocuğum var.
Yok abi.
kırk iki yaşında Özürlüler Derneği'nde şu anda bayi devlet kurumu altında.
Geçmişteki o şerefsizlerin yüzüne ne ilacını alabildim, bunu açık açık söylüyorum. Ne ilacını alabildim çocuğun, ne doktora götürebildim çocuğun. Ama şu anki hastanelere, şu anki durumlar olsaydı o çocuğun bugün hiçbir şey olmaz da hayatta olurdu yani.
Geçmiş olsun abi.
İyi günler, kendine iyi bak.
Sağ ol. Abla, Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Vallahi şimdi kararsızım ben.
Daha karar vermediniz.
Karar vermedim. Hiç ne bir bir şey gördüm. Ya kararsızım.
Kime vereceğinizi düşünüyorsunuz?
Düşünüyor.
Teşekkür ederiz abla.
Hakkımızdan hayırlısı neyse olsun.
Amin inşallah. Abi, Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Erdoğan.
Neden abi?
Erdoğan, Erdoğan her zaman için sonuna kadar Erdoğan. Ölene kadar Erdoğan.
Abi, Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Adayımız belli gülüm. Gerek yok sormaya.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Abi, Cumhurbaşkanı adayınız kim diye soruyoruz.
Söyle.
Bak, Recep Tayyip Erdoğan kim olacak hemşerim ya?
Neden abi?
Neden? Ne demek neden?
Yani neden Recep Tayyip Erdoğan'a vereceksiniz?
E, beğeniyoruz. Hoşumuza gidiyor.
Beğendiğiniz için.
Ha, soruyorsunuz tamam.
Biz size soruyoruz. Abi sizin?
Bu memleketi kaldırırsa reis kaldırır. Başkası kaldıramaz ayağa.
Teşekkür ederiz abi. Genel itibariyle de istiyorlar. Kahramanmaraş bildiğiniz üzere AK Parti kalesi. yüzde yetmiş üzerinde oy çıkan bir şehrimiz.